Gittiler mi? Yok. Bisikletleri orada. Lütfen gidin, satanistler istemiyorum kıblemde. Akşam okudu. Sen açık dur, düğmeye bassın. Neden oradalar? Polis korumasında parazit ve bok, mikrop, virüs dayatacaklar. Tanıyorum dünkü varlıklar. Hepsi bu şeye uyuyorlar. Hiç şüphe yok. Ülkemizi satanistler yönetiyor. Buradan belli. Biz takıntılı şizofreniyiz değil mi? O yüzden gösterdi bana gözü. Bir tane daha. Tırmanıp tırmanıp yavru köpeğiyle. Buraya gelmiyor bu sefer. Kesinlikle hepsinin de İncil'le falan uymuyorum ben. Benim uyduğum belli. Namazımı, her şeyimi kıldım. Kitabı okuyorum, anlıyorum. Ve bu satanistlere işaret ediyor. Peygamberimizin küçük çocuklarını öldürenlerdir bunlar. Küçük yaşta. Buna hiç şüphe yok. Bu iblis tarafından. Böyle ruhtan ruha mı atlıyor? Yoksa her zaman mı hayatta? Ki tarihe yazılanlara bakılırsa bu şekilde iki tane oluyorlar. Kadın erkek, iki yüzlü. Bunlardır dünyanın baş belası ve düşman olmasını Allah'ın istediği. Allah'ın düşmanı bunlardır. Peygamberlere kıyanlar bunlardır. Çocuklarına kıyanlar bunlardır. Romalıdır hepsi. Polis emniyeti ele geçirmişlerdir. Yönetimi ele geçirmişlerdir. Medyayı ne varsa derin devlet olarak. Illuminati bunlardır. Dünyanın baş belası bunlardır. Seri katiller bunlardır. Soykırımcılar bunlardır. Kendilerini üstün görenler bunlardır. Fakat hepsi birer kancıktır. Hepsi böyle güç altına saklanır.
Firavun ordusudur bu be. Bakın telefonla yönetiyor onu. Çip var içinde çünkü. Evet. Tamamen bunlardır. Dünyanın baş belası şeytanlar. Şeytanın ordusu bunlardır. Hiç şüphe yok. İncil'e göre markaları bunlardır. Damgaları budur. 666 Rise the Beast budur. Bu hayvanlarla ve parazitlerle, sineklerle, kenelerle, virüslerle, mikroplarla salgın salan tarih boyu bunlardır. Ve kim tarafından yönetiyor apaçık ve net. Geziciler bunlardır, darbeciler bunlardır. Toksoplazmayı her kişiye yaymak isteyen bunlardır. Beyin kontrolü için. Köle edilmişsiniz o şekilde ve yaymaya hala devam ediyorlar. Nasıl uyandım ben? Nefesim gidiyordu. Bu şekilde insanlara kıyıyorlar. Büyücü gibi, keskin nişancı gibi kesinlikle. Nerede karıncalar? Yok şimdi. Var. Buyur, boydan boya aynı yere gidiyorlar. Burada. 18 yeni mesaj uyurken gönderilmiş, uyandırmadı. Nerede o şey?
Ne?
Işık. Çok az ışığımız var. Buyurun görün. Yine döşediler. Aynı yoldan karıncalarla, sümüklü böceklerle aynı yolu takip ediyorlar. Bakın ta yukarıya kadar, eskisinden bile daha çok ayaklarımı yenilemek için. Kasıtla çizilmiş bir yol, zarar vermek için, aynı sümüklü böcekleri döktükleri gibi. Bunun faili bellidir.
Beni stalking eden alışveriş yapacağım yere, sonra buraya stalking eden, sonra karımın penceresine gelen, böyle oradan sıvı dökerek ki geceleyin penceremize yapıyor. O şeytanın emriyle belki sümüklü böcekleri döken, bu şeyler yapmadır. Bu karıncalar simsiyah böyle dokundun mu dağılan, neyle yapıldıysalar. Çoğu sinekleri de öyledir ve şeytan işidir. Soktukları yeri çivi gibi acıtıyorlar. Bu millettir size korona dayatan, başka hastalıkları dayatan ve daha beterini yapacaklar. Siz uyanmayın bunlara, görün. Ve daha büyük deşifrem neler döndüğüne dair gece videosunda görülecek. Gözcüleridir onlar geçenler. Temizlediğimi biliyorlar. Başka bir şeytanlık için oradalar. Şuradaki gibi ileri geri. Ordusu nöbette durmadan. Mahkum nasıl girdi? Hastanede bize nasıl giriyordu? Benim kaldığım yere birden bu karıncalar temizlediğim aniden. Orada çalışan hemen panikledi. Getirdi böyle bir tüp, sıktı bir yerlere. Akan böyle macun gibi. Öyle istediğini öldürüyorlar. Zalim bunlar. Bunu yaptıkları zaman anında dışarı çıktım. Bütün gece namaz kıldım. Ve sordular, ne yapıyorsun? Ben de böyle böyle bakın dedim. Allah'a dua ediyorum. Peygamberimiz yapıyormuş. Ertesi günü bölüm değiştirdiler. Önce bir hasta koymuşlar oraya. Yaralı bereli suratı her zaman. Ben dışarıdayken yatağıma yatmıştı, bulaştırmıştı. İzleri duruyor orada, sapsarı irin.
Ve biz de kaptık o yaraları sonra. Kaşlarımızda falan kaşıntılar. Böyle insanlara kıyıyorlar kasıtla. Bunun ucu nereye gidiyor? O teşkilata sızmaların Osmanlı'yı parçalayan bölüme gidiyor. Melame kardeşler. Aynı şirket. Biri emniyet ve gizli servis, ötekisi de hastaneler sağlık kurumu. O sülaleler hala devam ediyor. Nişantaşı'nda diktiler bina. Şu an bütün holdinglerin sahibi. Şimdi tahminen o şeyleri yapan o cadı ormanda daire içinde hain gelmiş karıma temizlik öğretecek. Evin içine hastalıklı, parazitli, yaralı hayvanları salıp eşiğimize yerleştiren, bodrumun kapısını açan, bu hayvanlar girsin diye diğerleriyle işbirlik içinde biyo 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 her zaman gelmiş bize temizlik öğretecek be. Kokuyormuş. Kokuyorsa oradan kokuyor. Hem de cehennem kokuyor. Bunlar tahminen aynı ırk. Yahudilere karışan Mısırlarla, Bizans'a karışan, Romalılara karışan baştan, Osmanlı'ya karışan, o Sabetaylara karışan, hepsinin içine sızıp saptıran bu millettir. Şimdi sizleri saptırdılar. Yani o şeyleri ben dün temizledim sabunlu suyla, karıncaları. Sabah yoktu. Olsaydı görürdüm, temizlerdim yine. Şimdi akşam öncesi yapıldı. Polislerin gözü önünde bence. Ve bu şeyler laboratuvardan gelme. Hangi laboratuvar götürdükleri hastaneden belli. Kargoyla. Hangi kargo o da belli. Her parazit gelmeden önce güç gösterisi yapan. O yöntemi başka yerlerde de gördük. Doğum hastanesinde, diğer hastanelerde de. Aniden betonun yolun ortasından devasa karınca kolonisi. Yüzlerce bin.
Bu millet yapıyor. Bebelerinize bile zarar vermek için. Bunu bilmiş olun. O şey gökten inmiyor. Normal bir şey olsaydı şimdi de olurdu. Amaç da belli. Akşam olmadan ben bu şeyleri yayınlayacağım. Tüm emniyet teşkilatını bana düşman edecek. Olduğu narsisist iblis gibi. Polis bey, artık beklemeye geçiyoruz. Ben bekliyorum, siz de bekleyin. Bunu niye kapattırıyorsun lan? Yan taraftan telefonuma, yoksa ben mi unuttum? Döngüyü açma. Fakat açık olduğu halde kapattığını çok yaşadık. Elektriği bile.